Öğretmenin Cihan'la ne işi var? Yani neden öğretmenin Cihan'la ne alıp vereceği olabilir?
Ne bileyim, sevmediler oğlumuza.
Ben buna gülerim. Ya bırak şimdi ya. Allah, bütün oyunu bozdu bunlar ya.
Türkan abla güldü ama ben güldüm.
Saatlerce saatlerce şey
Bugün gitti bu.
O da
sürebiliyorsun.
Yalnız Türkiye'nin ilk anlayışlı annesi oldu bu arada.
gülünce boş bulundu. Ha?
Türkiye'nin ilk anlayışlı annesi oldu. Hiçbir anne demez yani böyle.
Evet.
Matematik dersinde falan yapılıyor diye.
Bunlar gülmekle oyunu bozdu. Biz tekrar baştan alalım. Telefonları kısın. Sen git tekrar gel, tekrar oynayalım uzatmadan. Sonra bunlara dönelim. Git. Leyla.
Efendim, geliyorum. Çayım.
Teşekkür ederim canım.
Rica ederim.
Otur bakayım, biraz sohbet edelim. Tahmin ettin sanırım. Konu yine Cihan olmalı. Çünkü az önce ikinizin de sesini duydum. Ne anlatıyordu sana?
Oğlumuz okuldan atılmış oldu.
Okuldan atılmış oldu. Şaşırmadım ki.
Ama suçlu değil ki. Öğretmenler, başka arkadaşlar.
Ya Leyla, bırak şimdi öğretmenler falan. Allah, la ilahe illallah. Nasıl çekeceğiz?
Sen bilmiyorsun.
Siz niye gülüyorsunuz?
Ben gülmedim ki hocam.
Necla Hanım, niye gülüyorsunuz?
Ben bu sefer kendim tuttum.
Ya bunlar benim yandaki öğrencilerin yüzünden filmi çekemiyoruz ya.
Ben gerçek sandım hocam.
Gel tekrar al, böyle gene eve gidemezsiniz. Niye gülüyorsunuz? Hadi tekrar çekelim onu. Leyla.
Efendim, geldim. Çayın.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Otur biraz sohbet edelim.
Tabii.
Tahmin ettin sanırım.
Neyi?
Neyi? Konu Cihan. Bu adam düzgün bir şey yaptığı yok ki.
Oğlum okuldan atılmış oldu.
Okuldan atılmış.
Hı hı.
O zaman ben ne diyebilirim ki okuldan atılmış, okuldan atılmış diye. Belliydi zaten.
Biliyor musun? Onun öğretmenleri çok kötü insanlar. Onun oğlumuza sürekli sıkıştırıyorlar. Biz gidip konuşsak mı?
Leyla.
Değiştirelim mi öğretmenleri? Ve de bütün sınıfları. <laughs>
<laughs>
Sınıfı nasıl değiştiriyorsunuz ya?
Tamam, buradan devam edelim.
Okuldan atılmış çocuklar.
Boş ver.
Bütün okul değişti.
Bir de okulun taşları.
Tamam, okulun taşlarını da değiştirelim. Okulu da değiştirelim.
Hocalarla beraber bütün okulu değiştirdim.
Sıfır sınıfı geçiyor.
Tamam. Tamam, okulun taşlarını da değiştirelim. Bütün hocaları da değiştirelim.
<laughs> Akşam akşam saçma sapan şey aklıma geliyor.
Tamam. Hocaları biz değiştiremeyiz. Leyla'cığım, Bak, sen bu çocuğa çok yüz veriyorsun. Annelik duygusuyla hareket ediyorsun. Ben de bir baba olaraktan gittiğiniz yolun doğru bir yol olmadığını.
Baba olarak çok sertsin.
Sert de ne yapıyorum ben bu çocuğa?
Sıkıştırıyorsun çocuğumuza. O yüzden böyle yapıyor, anlamıyor musun Hasan? Sürekli bağırıyorsun çocuğumuza. Sürekli sinirlisin.
Leyla,
Yalan mı?
bir müsaade edersen anlatacağım.
Anlat.
Ne zaman bağırdım ben bu çocuğa? Sen benim bağırmamı, yani ses tonumun biraz yükselmesini bağırmak olarak mı alıyorsun?
Dün. Ya komşularımız bile duyuyor.
Sadece çocuğu uyarıyorum, çocuk kötü yollara düşmesin diye. Ben gece gündüz uğraşıyorum, koşturuyorum, cebine paralarını koyuyorum. Adamın bence maddi yönden yüksek bir durumu olduğu için her gün cebinde parası harçlı olduğu için şımarıklık yapıyor.
Hasan. Başka bir durum var.
Nedir onu söyle, direkt söyle bana.
Söyleyemem, kızarsın.
Kızmayacağım, kızsam bir şey ifade etmiyor, söyle.
Bak şimdi söz verdin, kızmayacaksın.
Söz.
Oğlumuz okuldan atılmış oldu.
Oğlumuz okuldan atılmış oldu.
Evet.
Çok da şaşırmadım. Zaten belliydi bir gün atılacağı.
Ya sanki seviniyorsun.
Niye sevineyim Leyla?